Evet, kelebeklerimiz uçuşuyor. Hayırlı günler. Orada su, su banıyor demek ki. Burada. Akasya çiçeğimiz tam teşekküllü vermiş. Mis gibi hava. Böyle bir koku olmaz. Evet. Sakar Bey dil atmış. Sıcak var diyor. Durum ağır diyor. Öyle mi dinle? Hemen. Durum ağır mı? Hemen oğlum. Evet. Jackson de haremini toplamış geliyor. Evet. Jackson haremi biraz kalabalık. Jackson'ın yardımcısı nerede bilmiyorum. Evet. Harem bayağı kalabalık Jackson. Bize iyi günler dileriz. Hafiften bir meltem tipinde bir rüzgarımız var. Akasyaların kokusunu depolara getiriyor. Mis gibi ortalık. Evet, kuş sesleri cıvıl cıvıl. Köyde yaşam. Maşallah maşallah, bayağı toplamışım bunlar var. Yürün. Hadi bakalım.